Bulduk. Plakayı alın hemen. Hemen telsizden de anons geçin bulsunlar aracı. Çabuk çabuk hadi.
Tamam komiserim.
Yiğit nerede?
Gitti.
Nereye gitti? Kübra niye durdurmadın? Niye bana haber vermedin?
Onu durdurmaya çalışmanın bir faydası olur mu sence?
Başının belaya girmesini engelleyebilirdim.
Biz onu engelleyemeyiz Emir. O artık sadece düşmanlarıyla değil, kendiyle savaşıyor.
Sen dua et de Seyhan'dan önce ben bulayım onu. Yoksa bir daha ömür boyu göremeyiz onu.
Abi kaçırdık herifi. Adam ruh oldu uçtu sanki ya.
Dedim ama ben. İçeri girelim dedim, adamı yakalayalım. Mal mal oturduk bekledik orada. Kaçar tabii.
Silah ver.
Ne yapacağız?
Polisin kaçırması iyi oldu. Kendi işimi kendim halledeceğim.
Biz?
Siz bir şey yapmıyorsunuz. Artık tekim. Kendi suçumu telafi edeceğim.
Ya Yiğit. Saçmalama abi. Herif bir orada bir burada, çok tehlikeli. Tek gitme.
Uzatma Selim. Beni soran olursa görmediniz.
Allah deli olacağım ya.
Aç şunu Yiğit, aç ya, aç ya.
İhtimalleri azalttık savcım. Şu iki yer üzerinde çalışıyoruz. Gidecek fazla bir yeri yok. Az kaldı.
Vaktimiz yok Kenan. Bir an önce bulman lazım bak ona göre.
Tamam savcım. Fare deliğine de girse bulacağız onu.
Buyur abi.
Ne yaptın? Nedir durum?
Beklemedeyim abi.
İyi, güzel. Dikkat et, kuşu kaçırma. Gözünü dört aç.
Sen hiç meraklanma. Uçan da kaçan da kurtulamaz bizden. Tamamdır.
Gel anneciğim. Aa. Vahap, senin ne işin var burada?
Sizi iş yerine ben bırakacağım. Emir Bey'in talimatı.
Sağ ol. Ama ben koruma falan istemiyorum. Emir'e de söyledim. Hadi sen Emir'in yanına dön.
Kübra Hanım, bu aralar sular biraz bulanık. Tedbirsiz davranmayalım. Hem sizin hem de bebeğin güvenliği için.
Tamam.
Neriman ablacığım. Hadi iki lokma bir şey.
Sibel moralsizken, hastayken ben de ona böyle tepsi tepsi yemek taşırdım. Yemezdi.
İnadı sana çekmiş evet.
Derya, sen de perişan oldun be kızım. Hadi git artık pastaneye. Ha? İşinin gücünün başında dur.
Yemişim işi gücü. Seni yalnız bırakır mıyım hiç?
Beni avutmak için boşuna uğraşma Derya. Beni artık kimse teselli edemez. Evladım öldü. Hem yetim hem öksüz kaldım artık ben.
Deme öyle. Biz varız. Ben de senin kızınım. Eğer kabul edersen. Eder misin?
Sibel seni ne kadar çok severdi. Hem kızardı hem severdi. Sen onun dostuydun. Deryasıydın.
Hüsam, bir kahve yaptır da içelim bakalım. Bana bak, yalnız böyle loğusa şerbeti gibi yapmasınlar. Şekerini az koysunlar.
Peki ağam.
Hep peki, hep peki.
Ağam Yiğit Bey geldi.
He gelsin, gelsin. Gel Yiğit, gel, otur. Bana bak la, kahveyi iki yapsınlar. Yiğit karnını aç mı? Bir şey söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Bak Yiğit, <clears throat> cenazeye gelemedik. Kusura bakma, başın sağ olsun.
Ben de seninle bu konuyu konuşmak istedim. Seninle bir anlaşma yapmıştık. Yılmaz'ın hayatının karşılığında Sibel'e hiçbir şey olmayacaktı. Ama gel gör ki Sibel yaşamıyor artık.
Bak Yiğit, benim adaletimi en iyi sen bilirsin. He? Bu şerefsizin ne yapacağı belli olmaz dedim. Şimdi geldi abisinin intikamı için kızcağızı öldürdü. Bunda bizim kabahatimiz ne?
Bence Seyhan Nihat'ın mirasının peşine düşmeyi kendi akıl etmedi Hakkı Bey.
Yiğit, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ha? Saçma sapan konuşma. Ben sana demedim mi? Bu Seyhan iti psikopattır, her şey beklenir bundan. Bir süre uzaklaş, biz halledince gelirsin diye.
Siz bana onun nerede olduğunu bulacaksınız ve ben Seyhan'ı kendim halledeceğim. Öyle bir halledeceğim ki tüm aleme ibret olacak.
Hüsam! Şu Seyhan itinin adresini bulun bana. Bak Yiğit, tamam. Acım büyük, seni anlıyorum. Ama azıcık tevekkül göstermen lazım. Biraz sabret. Başını daha büyük belalara sokma.
Benim Seyhan'ın alacağı nefese bile sabrım yok.
Yiğit'e ver.
Sağ ol Vahap.
Kübra Hanım, bugün bütün gün burada olacağım. Haberiniz olsun.
Tamam. İçeri gelsene bir şeyler yersin.
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.